Arkadaşlar size bugün çok önemli bir şey anlatacağım. Ve link butonundan da abone olmayı ve link açmayı unutmayın.
Link mi?
Link.
Link ne oğlum? Sen en çok kimi izliyorsun YouTube'da da böyle şeyler söylüyorsun?
Şey link. Ne? İşte Enes Batur Abdü falan.
Enes Batur, Abdü.
Ama Enes Batur artık kafamdan sileceğim.
Çünkü niye?
Küfürbazın teki.
Küfürbazın teki. Abdü de küfür ediyor mu?
Yok.
Etmiyor.
Maşallah küfürsüz çocuk.
Küfürsüz çocuk. E buradan Abdü'ye selam diyelim mi o zaman?
Diyek be.
Hadi söyle bakalım.
Abdü abi buradan sana selamlar.
Tamam.
Ama Abdü bu eve gelirse çok mutlu olurum.
Abdü bu eve gelirse çok mutlu olursun. Peki Abdü belki bu videoyu izlerse
Evet.
belki gelir, bilemeyiz.
Gelir o. Onun bir, onun sağ solu belli değil.
Sağ solu belli değil, doğru.
Sonra haber versin de kek börek yapalım.
Gelir.
Ha, haber bak anne diyor, duydun mu?
Ne diyor?
Bize gelmeden önce haber versin de kekli börekli falan yapalım diyor.
E arkadaşlar siz de evimize gelebilirsiniz bu arada.
Tabii videoyu izleyen herkesi evimize davet ediyoruz.
Gelsinler.
Doğru.
Ama aşağıdan like butonuna ve abone ol butonuna basmayın. Asla unutmayın.
Yalnız videonun konusunu unuttuk. Ee, ne yiyeceğiz ne yemeyeceğiz de.
Evet. <laughs>
Bir de hareket etmeyeceğiz de.
Ve videonun konusu şu arkadaşlar aslında. Mesela sebze yenir, meyve yenir, çikolata az yenir, işte dondurma da az yenir. Ama eğer çikolatayı dondurmayı çok yersek şekerli popo, dişler çıt çıt çıt.
Tamam.
Tak kırılır yani. O yüzden takma diş kullanırsın.
Takma diş. Takma diş iyi bir şey mi?
Eh, kötü.
Kötü.
Çünkü
Kimler takma diş kullanıyor?
mesela benim dedem.
<laughs> Tamam. İyi hadi hoşça kal de kapatalım.
Hoşçakal arkadaşlar ve abone olmayı, aşağıdan link olmayı unutmayın ve görüşürüz.
Tamam yeter. Abone dilenciliği yaptın iyicene.
Bu arada namazınızda kılmayı unutmayın he.
Arkadaşlar bu... Tamam.
Sevaptır.
Peki.
<laughs>
Arkadaşlar bu abone dilencisini üzmeyip abone olun lütfen. Hoşça kalın.